Merhaba arkadaşlar. Yusuf bugün biz Yusuf'la AVM'ye geldik. Yusuf böyle bir arabaya binmek istiyor. Şimdi Yusuf hadi gel buna binelim. Yusuf. Ona mı bineceksin? Yusuf bu biraz karanlık, istersen buna binme. Buna mı binecek istiyorsun? Bu bozukmuş Yusuf bak. Bozuk bu. Yusuf böyle bozuk olduğu için böyle kendi kendine sürmek istiyormuş. Hadi gel şu arabaya binelim Yusuf. Bak yarış arabası bu. Yusuf. Hadi ablacığım gel bak buna binelim. Gel gel bin. Arkadaşlar bu araba bozukmuş. Yani herhalde pandemiden dolayı ya da kapatmışlar. Çünkü hiçbiri çalışmıyor. Yusuf gel şuradan başka oyunlara bakalım. Yusuf bu da bozuk ama. Yusuf hadi gel çarpışan arabalara binelim. Yusuf buraları kapatmışlar pandemiden dolayı, gel. Arkadaşlar Yusuf böyle burayı çevirmeyi çok sevdi, o yüzden burayı çeviriyor. Yusuf ablacığım hadi gel. Şuradaki oyuncaklara bakalım, gel. Gel bakalım Yusuf. Neye binelim? Yusuf bozuk bozuk bunlar. Boşuna binme bak bozuk. Yusuf böyle oynarken heyecanlanıyor bazen. Hepsini pandemiden dolayı kapatmışlar arkadaşlar. Yusuf, hadi gel ablacığım şuradaki oyuncaklara bakalım. İn bakalım, zıpla. Evet.
Hadi çarpışan arabaya bin.